Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlere en çok karıştırdığınız şu karaciğer damarlarıyla ilgili e, bilgileri vermek için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Umarım hepiniz için faydalı olur. Şimdi değerli arkadaşlarım, karaciğere sindirim sistemi organlarından kanı alıp getiren damara biz kapı toplar damarı adını vereceğiz. Ve şurada gördüğünüz üç numaralı damar bizim kapı toplar damarımızdır. Karaciğerden aorttan ayrılarak karaciğere kan getiren damarımız karaciğer atar damarı. Karaciğerden çıkan damarımız, damarımız ise arkadaşlarım karaciğer üstü toplar damardır. Değerli arkadaşlarım, karaciğer toplar damarı ile kapı toplar damarı kirli kan taşırken karaciğer atar damarı her zaman temiz kan taşır. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Tüm karaciğerden gelen kan, böbreklerden gelen kan hepsi nereye geliyor? Alt ana toplar damara geliyor. Ve alt ana toplar damarda da nasıl kan bulunuyor? Kirli kan bulunuyor. Aortta temiz kan bulunuyor. O halde biz bu damarlara bakacak olursak arkadaşlar bakın. Temiz kanı iki numaralı damar yani karaciğer atar damarı taşıdığı için oksijen miktarına baktığımız zaman en fazla nerede olacak arkadaşlar? Karaciğer atar damarında kimden fazla olacak? Karaciğer üstü toplar damardan daha fazla olacak. Yine aynı şey kan akışı ve kanın basıncı atar damarda her zaman kan akış hızı ve kan basıncı toplar damarlara göre daha fazla olduğu için arkadaşlar yine iki büyüktür bir olacaktır. Karbondioksit miktarı ise kan ne kadar kanda ne kadar karbondioksit fazlaysa kan o kadar kirli demektir arkadaşlarım. O halde şuradan hemen dikkat, dikkat ederseniz kapı toplar damarında kirli kan olduğu için arkadaşlarım ve burada dikkat edin atar damarlarda temiz kir, toplar damarlarda kirli kan olduğu için burada bir büyük iki olacaktır karbondioksit miktarı bakımından. Amonyak miktarı bakımından ise ince bağırsakta arkadaşlar özellikle buradaki kapı toplar damarında kimden daha fazladır? Birden daha fazla olacaktır. Ve karaciğer amonyağı ornitin devriyle daha az zehirsiz hale dönüştürerek yani üreye dönüştürerek arkadaşlar e, bu şekilde su kaybetmemizin önüne geçmektedir. Ve dolayısıyla amonyak miktarı nerede en fazla olacaktır arkadaşlarım? Kapı toplar damarında karaciğer üstü toplar damara göre daha fazla olacaktır. Peki üre miktarına baktığımız zaman üre miktarı ise arkadaşlar e, karaciğer amonyağı neye dönüştürdü? Üreye dönüştürdü. Üreye dönüştürdüğü için üre miktarı nerede en fazla olacaktır? Karaciğer üstü toplar damarda daha fazla olacaktır arkadaşlar. Kime göre? Kapı toplar damarına göre. Peki biz uzun süre aç kaldığımız zaman Bu damarlardaki şeker oranı, glikoz oranına bakacak olursak. Arkadaşlar şeker oranı karaciğer uzun açlık dönemlerinde karaciğerdeki glikojen neye dönüşüyor? Glikoza dönüşerek nereye verilir arkadaşlar? Karaciğer üstü toplar damara verilir. O halde ben buraya baktığım zaman en fazla şekerin olduğu uzun süre aç kalmış bir insanda bir büyük iki, o da büyüktür üç olacaktır arkadaşlarım. Tok bir kişide ise şimdi yeni yemek yedi. Yeni yemek yediği için glikozlar nereden emilmeye başlanacak arkadaşlar? İnce bağırsaktan. İnce bağırsaktan emilip ilk nereye gelir? bir numaralı yere gelir. üç, pardon, üç numaralı yere gelir arkadaşlar. Yani kapı toplar damarına gelir. üç numaralı yerden karaciğer hücreleri bu glikozu kullandı, bir miktar azalttılar. Nerede arkadaşlar? Sonra bir. Sonra nereye gider? Kalbe gider. Kalp o glikozun bir kısmını kullanır. Akciğerlere gider, bir kısmını kullanır. Bu şekilde gitgide ne olmaya başladı? Azalmaya başladı. O halde tok bir insanda biz glikoz miktarına baktığımız zaman üç büyüktür bir büyüktür iki olduğunu görüyoruz arkadaşlarım. Arkadaşlarım umarım anlaşılmayan herhangi bir yer yoktur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.